Yiğit Alperen, 21 yaşında, öğrenci.
Ya hocam ben şimdi hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Kaç kişi hayatında ceset bulmuştur değil mi? Gerçi senin işin mi bu?
Ne lan benim işim ceset bulmak mı?
Yok abi öyle demek istemedim yani. Yani sen alışmışsındır anlamında. Şey demiştin değil mi? Cinayet komiseri demiştin.
Dedim de sen boş ver şimdi onu. Anlat bakalım güzel güzel.
Var ya ben hiç bilmiyordum böyle olduğunu. Aynı CSI gibi. Böyle alt yazısız her şey Türkçe. Olay yeri incelemelerin çantası bile aynı abi.
Ne işin vardı senin burada?
Fotoğraf çekiyordum. Biliyor musun bu işi özellikle yapanlar var. Ceset fotoğraflıyorlar. Neyse biraz bakındım ben böyle etrafa.
Niye? Kimseye yakalanmayayım diye mi?
Ya <laughs> ne alakası var hocam? Ben sadece etrafta kan var mı diye baktım. Çünkü burada öldürmüş olsalar burada kan olur değil mi? Hocam ne oldu? <laughs> İyi misin?
Oğlum bak benim tepemin tası attı atacak tamam mı?
Atar tabii. Çok yazık. Çok yazık. Kız gençmiş, güzelmiş de. Manyağın biri kafayı takmış. Bu yüz vermeyince de manyak işte.
Oğlum o zaman seni atalım lan içeri. Şuna bak. Burada manyağın hası var lan.
Aşk olsun hocam. Ne yaptım şimdi buraya taşındım sonra da size mi haber verdim? Yani yok artık.
Ne bileyim lan ben. Ne bileyim oğlum ben. Olmayacak şey değil yani. Biz senin burada daha ne dediğini bilmiyoruz baksana.
Diyorum ya hocam ben fotoğrafçılık öğrencisiyim. İstanbul'un kaleleri diye bir ödev yapıyorum. Gelip burada kaleleri çekiyorum ben. Tabii sen de haklısın. Böyle bilinmeyen bir yerde ceset bulunca ilk şüpheli sen oluyorsun tabii.
Onu nereden öğrendin? CSI'dan mı?
Yo, profil uzmanlarının bir dizisi var Criminal Minds diye. İzledin mi sen hiç? Sizin burada da var mı hiç profil inceleme uzmanı?
Oğlum alın götürün şu adamı buradan İsa. Alın götürün. Merkezde adam gibi ifadesini alın şunun.
Nezarete mi atacaksınız? Telefon hakkım var mı? Annem çok merak eder beni.
Siz aldınız mı bunun kamerasını?
Aldık komiserim.
Geri vereceğiz dediler, o yüzden verdim. Ben kameramsız yapamam.
Bak dosya bitene kadar bunun kamerasını geri vermek yok. Tamam mı?
Benim ödevimi bitirmem lazım ama.
Yürü git lan!
Ama bak abicim sen beni bırak şimdi. Annem beni hakikaten merak eder. Böyle Allah'ın dağında bir yerdeyim. Ne yapıyorum ben burada?
Ne oldu, bir şey çıktı mı?
Kimden, çocuktan mı?
Bizim bilmediğimiz başka biriyle konuşmadıysan arada.
He. Çıkmadı canım, çıkmadı. Çıkmasın da zaten istemiyorum. Düşsün yakamdan ya. Ondan çıkacaksa hiçbir yerden çıkmasın. Bıdı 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 sabahtan beri deli etti adamı. İflahımı kuruttu vallahi.
Bak sen. Belki katakulliye getirmiştir seni.
Sen de iyice aptal yaptın bizi ya.
Kızım ben adamın gözüne bakınca anlarım böyle hayatının seceresini yani. Öyle Amerikalarda falan filan okumama gerek yok.
Sana zaten laf anlatmaya çalışan da hata.
Ya kızım senin problemin anlatacağın şeyi doğru dürüst seçemiyorsun bu yani. Farkındasın değil mi?
Ne anlatmamı isterdiniz komiser Selim?
Ne yapıyordunuz sabah Zeynep'le?
Ha senin derdin başka. Ben de dermanın yok bilmiş ol.
Yani bir kere de şu lafı dolandırmadan söyle ya. Bir kere de dolandırma ya.
Komiserim, sanırım kurban kimliğini buldum.
Gonca Ilgaz. 17 yaşındaymış daha.
İyi misiniz başkomiserim?
Hayır değilim.
Bir şey mi oldu?
Daha ne olsun Ayça? 17 yaşında ve kanaması varmış. Aklıma hiç iyi şeyler gelmiyor. Hem de hiç.
Zeynep. Zeynep.
Ay kusura bakma Ayça ya. Dalmışım.
Önemli değil. Ne oldu? Selim bir şey mi dedi?
Yo, daha görmedim ki. Hem ne diyecek?
Ne bileyim ben canım. Hani beraberdik falan diye belki kızmıştır.
Yok canım. Seninle ne ilgisi var ki Ayça? Her zamanki hali Selim'in. Kontrol delisi ne olacak?
Vallahi işin çok zor. Nasıl katlanıyorsun hiç bilmiyorum. Ben hayatta çekemezdim.
İnan bana bazen baygınlık geliyor. Yani böyle düşüp bayılacak gibi oluyorum.
Peki onun haberi var mı?
Nasıl var mı?
Yani ona anlattın mı derdini?
Anlattım da anlayan kim diye sorsana.
Ya küçücük kız ya. Ben anlamıyorum bu katil kafasını.
Dur daha öldürüldüğünü bilmiyoruz.
Öldürülmüş işte canım besbelli. Yoksa niye çarşafa sarıp atsınlar?
Bilmem, kadınların uğradığı vahşetin o kadar çok sebebi var ki cevap vermek çok zor.
Ya sonra da bana kıskançlık yapınca kızıyorsunuz.
İşte kendi ağzınla yakalandın. En önemli sebeplerden bir tanesi de anlamsız kıskançlıklar.
Yok canım ben merak ediyorum diyecektim.
Ha, dilin sürçtü değil mi? Pat diye çıkıverdi ağzından.
Evet.
Kızın evini bulduk.
Tamam sen Selim'le git. Ben de Ece'ye bakayım.
Bırak ben konuşayım.
Anlamadım niye?
Sen kadınlarla konuşmayı beceremiyorsun da ondan.
O kadınına göre değişiyor canım.
Vallahi ben bilemeyeceğim. Biraz daha böyle devam edersen kızı da bıktıracaksın, haberin olsun.
Ne oldu bir şey mi dedi sana?
Git kendisine sor ama adam gibi. Gonca Ilgaz'ın evi mi?
Evet, buyurun.
Kamile Ilgaz, 41 yaşında, maktulün annesi.
İçeride konuşalım.
Buyurun.
Büyük kızım Dicle, küçük kızım Emel. Akşam yemeği için Gonca'yı bekliyorduk.
Bence siz bir şöyle bir oturun.
Ne oluyor?
Bu sabah Yoros Kalesi'nin duvarının dibinde Gonca'yı bulmuşlar.
Ee?
Maalesef.
Kızlar hadi siz benimle gelin biraz.
Dicle Ilgaz, 21 yaşında, maktulün ablası. Emel Ilgaz, 14 yaşında, maktulün kız kardeşi.
Babanız yok mu sizin?
Yok. 10 yıl önce terk etti bizi. Emel daha 4 yaşındaydı.
Peki nasıl geçiniyorsunuz?
Annem evlere temizliğe gidiyor. Kardeşlerime de ben göz kulak.
Yıllarca didinip durdum. Kızlarım ele güne muhtaç olmasın diye.
En son ne zaman gördünüz Gonca'yı?
Bu sabah güle oynaya çıktı evden.
Nereye gitti?
Teyzem Mükerrem iyice elden ayaktan kesildi. Her gün ona gider bakmaya.
Nerede oturuyor teyzeniz?
Kartal'da. Geç kalınca trafiğe takıldı sandık.
Birinin kızınızı teşhis etmesi gerekiyor.
Bana bak, sen bu kadını al, adli tıbba götür. Ben de gidip şu teyzeyle konuşayım. Neydi adı?
Mükerrem.
Sabah seni aradım. Kapalıydı cebin.
Şarjım bitmiş. Bir şey mi vardı?
Yo, öylesine.
Nasıl öylesine?
Öyle işte.
Hazır mısınız? Tamam hoca, kapat.